Erkeklerin asla anlatmadığı 6 sır. Nasıl yani? Bunları gerçekten anlatacak mıyız? Ama bunlar bizim sırlarımız. Patronun haberi var mı? Tamam ama istemeyerek okuyorum. Kadınlar erkekleri nasıl görür? Erkekler genel olarak koruyup kollayan kişi, yaslanacak bir omuz ve güç ve sakinliğin simgesidir. Aynı ben. Her şeyi bilir, geleceği net olarak görürler. Her zaman ne yapmaları gerektiğini ve her şeyin en iyisine nasıl ulaşacaklarını bilirler. Başı dertte olan hanımlara yardım eli uzatır, futbola bayılır, sakal bıraktıklarında çok yakışıklı olurlar. Gerçekten sakal candır. Evet, hepsi bu kadar. En azından çoğu kadına göre. Ancak erkek ruhunun da en az kadın ruhu kadar gizemli ve duygusal olduğunu çok az kişi fark eder. Hepimizin kimseyle paylaşmak istemediği küçük ya da büyük sırları vardır. İşte kadınlara erkek zihninin derinliklerine inip onu ele geçirerek onun hayatının kadını olmak için harika bir fırsat. Erkekler hakkındaki tüm aldatıcı şeyleri, hatta hayal ettiğinizden daha da fazlasını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. 6'dan geriye sayalım. 6 numara. Erkeklerin bazen hiçbir şey yapmamaya ihtiyacı vardır. Sevdiğiniz adamı küvete oturmuş sarı plastik ördekle konuşurken görseniz ne düşünürsünüz? Mesela, aman tanrım çocuk gibi davranıyor. Biraz şaşırtıcı ama erkekler her zaman önemli kararlar verip her şeyin sorumluluğunu üstlenen, her şeyin başındaki kişi olmak istemezler. Arada sırada sakinliğin tadını çıkarmak için kendilerine zaman ayırmak isterler. Gerçekten en kudretli kral ve hükümdarların bile çocukça davranışlar sergileyip zamanlarını hiçbir şey yapmadan geçirdikleri olurdu. 5 numara. Erkekler ufak tefek detayları fark etmezler. Kabul edin, gerçeği değiştiremezsiniz. Dünya kargaşasında en azından birimizin evrensel düşünmesi gerekir. Ve erkek de bu kişinin ta kendisidir. Erkekler çoraplarının rengi, yeni mutfak perdesi ya da yarım saat geç kalmak gibi ufak ve önemsiz detayları önemsemezler. Sizin ve tüm dünya insanlarının yerine düşünürler. Bu arada bu bir davranış kalıbına güzel bir örnektir. Ufak tefek şeyler dikkatinizi dağıtarak önemli şeyleri gözden kaçırmanıza neden olur. Sizin de ara sıra ufak detaylara takılıp kaldığınız oluyor mu? Deneyimlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde paylaşın. 4 numara. Anlamsız düşünceler zihni dinlendirir.
Erkek arkadaşınıza yazın gitmeyi planladığınız tatil yerini anlatırken onun size acaba kabuksuz bir salyangoz çıplak mıdır yoksa evsiz midir dediğini hayal edin. Şimdi sırrı açıklıyoruz. Erkek arkadaşınız çocuksu ya da kararsız değil. Her şey kontrol altında. Erkeklerin her anlarını ev kredisini nasıl öderim, aileme nasıl bakarım ya da dünyayı nasıl kurtarırım diye düşünerek geçirmediklerini bir düşünün sadece. Görünüşe göre akıllarından sık sık saçma sapan şeyler geçiyor. Bunu kafasız olduklarından değil, aksine beyni dinlendirmenin en kolay yolu olduğu için yaparlar. Siz de bu yöntemi denemelisiniz. Çünkü bu sır neredeyse harekete geçmek için bir kılavuz niteliğinde. 3 numara. Erkeklerin de korkuları vardır. Erkekler modern toplumun onlara biçtiği kahraman imajının gönülsüz kurbanlarıdır. Bu onları her durumda başlarını dik tutmaya zorlar ki bu oldukça güçtür. Çünkü herkes kadar erkekler de kararlarından emin olamayıp endişelenebilirler ve bilinmeyenden korkarlar. Pekala, ciddi olmak gerekirse erkekler de zayıf olabilir. Tüm yaşamları boyunca sadece birkaç kez olsun bir şeylerden korkmaya hakları var. Bunu kabul edin. Evrensel düşünüp insanlığın kaderini tayin etmek ve gözlerindeki korkuya şahit olmak ne kadar zor tahmin edebilir misiniz? Bu arada beyler, hayatınızın en korkunç anı hangisiydi? Aşağıda yorumlarda paylaşın. Eminim çok ilginçtir. 2 numara. Erkekler önlerinden geçen her kadına bakar. Evet hanımlar, erkek arkadaşınızın başka bir kadına bakıp görünüşünü kontrol etmesi muhtemelen en büyük korkularınızdan biridir. Aslında öyle de yaparlar. Bu da açığa çıkardığımız hassas sırlardan biri. Ama siz sakinliğinizi koruyun ve lütfen kıskançlık yapmayın. Onlar kötü değil, sadece doğanın kutsal kanunlarını uyguluyorlar. Aslında insanlık varoluşunu erkeğin kadınları görünüşlerine göre değerlendirip çocukları için en iyi anneyi seçme becerisine borçludur. Bu doğadan gelen bir özelliktir ve kesinlikle göz ardı edilemez. Eğer sizinle birlikteyse demek ki doğru kadın sizsiniz. Ama yine de erkek etrafına başka kadınlara bakmaya devam edecektir. Çünkü bu kanında var. 1 numara. Desteğinizi takdir ederler. Her ne kadar kaya gibi sert ve erkeksi bir varlık olmaya çabalasalar da yine de sizin desteğinize ihtiyaç duyarlar. Evet, hayatın getirdiği baskı karşısında kadınlara nazaran daha sakin olmaları gerekir. Ama aynı zamanda günümüzde hayatın yoğun akışı ve duygusal baskısı kadın erkek ayırmıyor. İş arkadaşı Cem'in bir ahmak olduğunu düşünüyorsa bir defalık da olsa onun yanında olun.
Cem'in kim olduğunu bilmeseniz bile erkek arkadaşınızın buna ihtiyacı var. Şimdi de sırada güzel hanımlar için küçük bir bonusumuz var. Erkekler zaman zaman sessiz olmanıza ya da kısa ve öz konuşmanıza ihtiyaç duyar. Lütfen bize kızmayın ama bu gerçekten böyle. Hatta erkek psikolojisi uzmanları da bu bilgiyi destekliyor. Erkek beyni daha doğrusaldır ve sizin aşırı detaylı konuşmanızda kaybolabilirler. Unutmayın, düşüncenizi ne kadar kısa ve öz şekilde aktarırsanız erkekler onu daha çabuk analiz edip farkına varır. Bu önemli bir konudur. Çünkü bazı durumlarda sessiz kalarak erkek arkadaşınıza kafasında gününü değerlendirmek ya da çevredeki gürültüden biraz uzaklaşıp dinlenmek için fırsat tanırsınız. Aslında burada anlattıklarımızın pek çoğu şakaydı. Kadınlar muhteşem varlıklar ve erkekler de bunun farkında. Kadınlar tüm kusur, sır ve tuhaflıklarına rağmen erkekleri sever. Bazı küçük sırları ve kişisel özellikleri bilirseniz birbirinize daha yakın ve mutlu olursunuz. Ve sizler mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Verdiğimiz bilgiler hakkındaki görüşlerinizi paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayarak hayata hep olumlu bakanların yanında yerinizi alın.